Merhaba. Bugün rüyalar alemine bir yolculuk yapıyor ve rüyada at görmek ne anlama gelir sorusunun cevabını birlikte keşfediyoruz. Rüyada at görmek, genellikle güç, özgürlük ve başarı ile ilişkilendirilir. Atlar, tarih boyunca gücün ve asaletin simgesi olmuşlardır. Rüyanızda bir at gördüyseniz, bu sizin içsel gücünüzü, kararlılığınızı ve hedeflerinize ulaşma arzunuzu temsil ediyor olabilir. Eğer rüyada koşan bir at gördüyseniz, bu genellikle özgürlük arayışınızı ve önünüzdeki engelleri aşmak üzere olduğunuzu gösterir. Hızlıca ilerleyen bir yaşam dönemine girebilirsiniz. Beyaz at, saflığı, iyi haberleri ve olumlu gelişmeleri simgelerken, siyah at, gizli kalmış duyguları, bilinmeyen yönleri ya da güçlü sezgileri temsil edebilir. Eğer rüyada bir ata biniyorsanız, bu, kontrolü ele almak ve hayatınızın dizginlerini kendiniz yönetmek anlamına gelir. Ancak at huysuzsa veya sizi üzerinden atıyorsa, bu bazı içsel çatışmalara veya kontrol kaybı yaşadığınız durumlara işaret edebilir. Unutmayın, rüyaların anlamı kişisel yaşantınıza, duygusal durumunuza ve bilinçaltı sembollerinize göre değişebilir. Yani rüyada at görmek bazen bir uyarı, bazen de bir müjde olabilir. Eğer siz de böyle bir rüya gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın, birlikte analiz edelim. Daha fazla rüya yorumu ve bilinçaltının gizemli dünyası için abone olmayı unutmayın.